Yeni bir şaman serisinden merhabalar. Hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz en son böyle bırakmıştım hesabı. Daha doğrusu ben e, katta, ikinci katta kalkanlar falan basmıştım. Düşürmüştüm. Pardon. Bak kendi kendime spoiler verdim ya. <laughs> Artı altı savaş kalkanları falan hatırlarsınız. O kalkanları ben dün bastım video dışında. Ee, yani işim vardı, videoyu alamadım maalesef. İki tanesi artı sekiz oldu. Ondan sonra elementli ayakkabılar düşürmüştüm hatırlarsanız, beş tane falan. iki tane mi üç tane mi bambu derisi, yani şundan. Yok pardon şundan. Bir tane bundan, bir tane tahta düşürmüştüm. İki tane artı sekiz yaptım. Biri bu, buydu, biri buydu. Yani aynı bu ayakkabılardandı. Onları da pazara atmıştım. Şimdi pazara hiç bakmadım. Birlikte bakalım ne var ne yok, ne satılmış. Üstümde bu arada dünkü satıştaki bütün parayı üstüme aldım. yirmi sekiz won üstümde var. Oha! yirmi bir won nasıl lan? yirmi beş won var. Ne satıldı? Biz ne var? Ne sattık ki? Aa, bilezik vardı. yirmi won'a atmıştım. Pardon, ben yine o bileziği on beş won'a atıyordum. Baysal'dan almıştım. Baysal da buradan izliyorsa selam olsun. <laughs> Baysal'ın bileziği on beş won'a atıyorduk, gitmiyordu. Bana hani borcu vardı. O borcunun karşılığında bileziği vermişti. on sekiz won'a attım. Bak gitmiş. Bir de ne satılmış? Değişmelik cennet bilezik mi vardı? Öyle bir şey vardı herhalde. O da gitmiş. Ölümcül vardı burada. iki won'a o gitmiş. İşte ha şu kalkanları basmıştım dün, gördüğünüz gibi iki tane artık on beş attım, duruyor. Ayakkabının biri gitmiş. Bambu gitmiş galiba, bak bu hala duruyor. İki efsunluları basmadım, öyle attım alan olur diye. Olmazsa kendim basarım, yine atarım. Abi çok güzel satış olmuş ya. O zaman bunu bir alalım. Ne oldu lan? Ne oldu? Niye dükkanı kapattık? Abi ben ne kadar salaklık yaptım biraz önce. Dükkanı kapatmışım ya. Hay aklıma. Neyse beyler, ben şunu bir kurayım tekrardan. Tüh, üstümde yerde yok. Ne yapacaksak? Allah beni ne yapmasın. Neyse bu pazar bir dursun. Biraz sonra hallederim. Ha bu arada şebnemler bayağı gitmiş. Şimdi dikkatim çekti bak bir önceki videodan. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça şebnem kalmış. Şurası komple şebnemdi yani şöyle. Demek ki şebneme harcadığımız para çıkmış yani fazlasıyla bile. Of, paraya bak. kırk dokuz won. Yani dört won da burayı saysak. kırk dokuz buçuk, kırk beş, e, ne kırk beş ya, elli üç, elli üç won falan var. Abi şu an Yakut'u artık alabiliriz gibi diye düşünüyorum. En son otuz beş kırk civarlarındaydı. Hemen bakalım şöyle. Ee, bana çift ort lazım. Çift ort S T R lazım. Yani o daha çok iş görür bende. Bu yirmi dokuz ya, bu da olabilir de bu çok şey ya. Oha. Çift ort yok mu lan?
Ana harbi yok ya lan. O zaman düşene kadar bekleyeceğiz. Yani bana şu lazım. Bütün parayı da buna vermem zaten. Etmez de yani. Bu biraz abartmış. altmış won'dan başlıyor en ucuzları. Vay arkadaş, para yaptık bu sefer de yakut yok camda ya. Geçen otuz beş won'a bile vardı. Bu arada arkadaşlar Şebnem'de sağlam para var aslında, biliyor musunuz? Bak ben bu Şebnem'in aynısından satmıştım. onlusunu on beş eme. Adam yirmi tanesini on eme koymuş. Bakacağım, olmazsa alırım. Satarım yani. Bir bakayım şöyle piyasasını tekrar. Aynen, ben bunu alayım. Bunların onlusu yirmi M'den başlıyor. Bu adam yirmi tanesini on M'e atmış. Buradan güzel bir on M kar. Bunu satacağım. Şunun piyasasına bakıyordum ya. Bunun piyasasını bulamadım. Bulsam onu da atacağım. on tane yüz yirmilik üç dakika. Bunu kendim çıkarmıştım dün. Pazara kuracağım. Biraz önce yanlışlıkla manyak gibi pazarı bozduk. Bakıyorum bulabilirsem. Şimdi pazar tekrar düzenledim. Şöyle göstereyim. Bir de yerden bir şey aldım. Şöyle iki yüz tane adam atmış. Baktım iki yüzlüsü elli, elli M miydi? kırk M'den falan başlıyordu. elli elli ayırdım şöyle. Attım. Yani yere atmışlar. Demek ki millet zengin. Böyle kurdum şimdilik tekrar. Yakut yok, satan yok. Arıyorum, alttan da yazıyorum. Yok yani. Arıyorum ya, yok o yüzden. Daha iki gün önce otuz beş won'dan vardı. Olsaydı alacaktık. Tertemiz. Temizinden bir yakutumuzu takacaktık ama olsun. Bakalım bulabilirsek belki alırız. Evet, şimdi oyunda takılıyorduk da bizim Hurşit Razdor yapmış. on tane düşürmüş. on tane düşürdün değil mi Hurşit? Aynen on tane. Dedi ki bunları aç abi dedi. Biraz önce kendi açmış. Güzel şeyler elde etmiş. Lan yanlışlıkla sandığı yere atıyorduk. Hemen hileciler var ya, havada kapardı. Gel gel şurada açalım Hurşit. Şöyle suya, şelaleye karşı. Ferah ferah. Ne diyorsun? Bir isteği şeyin var mı? Ee, ne denir ona?
İki alev ya.
İki alev mi diyorsun?
Biri sana biri bana.
Ee, iki alev. Ben bir pet kitabı diyorum. Bir de Razdor yumurtası diyorum. Helalinden. <laughs> Bura kaç em satsan? yetmiş em mi?
Altı.
Burayı satsan yetmiş em değil mi?
Aynen abi.
O zaman ben açayım. Sana neyin çıktığını söylemeyeyim. En son sürpriz olsun. Videoda da görmüş olursun.
Tamam.
Vuruyorum. Bismillah diyelim. Hatta şöyle yapayım. Dur bekle. Eşimi açtırayım ya. Eşim şanslı. Bekle. Tamam, okeydir. Şimdi bu sandıklar Hurşit'in. Ne çıktığını söylemeyeceğim. Ben göreceğim ama sen aç. Sen şanslısın. Ee, sağ tıklayacağım. Her sandığa bir tane sağ tıklayacağım. Tamam, devam edebilirsin. Şu an. Evet. Heyecanlı bekleyiş. <laughs> Aynen öyle. Devam. Bakalım sandığın parası çıkacak mı? Dur.
Ha ya doldu içime.
Yerde olmuş. Ne çabuk doldu lan. Şunları atalım. Bunları görmese de görse de olur Hurşit. <laughs> Bu ne ya? Tamam, devam edebilirsin. Devam. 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 Dur. Dolmuş yine. Ne çabuk doluyor ya. Tamam. Açabilirsin. Ana son sandık. Evet. Hurşit ne, ne, ne bekliyorsun?
Kendini koysana abi ya.
Şu bir. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? <laughs> En azından geçit biletinden bir on beş M kaptın.
Ne ya, verdiğim bir biletin parası vermiş ya.
Bir şey diyeyim mi? Çok kötü. İki tane karanlığın sandığı var. Hatta üç tane drone da açalım. En adam akıllı çıkan şey bu. Öyle diyeyim sana. Karanlığın birinden artı beş cennet kolye, birinden siyah çelik artı üç. Pençe salması var. Onu al hemen bir V S atmaya git buradan. Bir tanesinden de tecrübe çıktı. Gerisi de hep şöyle. Pet maması, çer çöp. Petin varsa al yedir de doysun. Çok kötü lan. Vallahi kötü. Yani bu kadar kötü sandık açımı ilk defa yaşadım. Şimdi şu B K'ları aldık da okumayı unuttuk. Bir at evcilleştirme okuduk başarısız. Sinsi okuduk başarısız. Junji okuduk süresi gelmemiş. Kükreme okudum başarısız. Yardım okudum başarısız. Kutsama okudum. Oha lan. <laughs> Full başarısız lan. Bugün hiçbir şans yok. Gidelim de şu laneti verelim. O zaman şu laneti geçir. Hadi bak. Hop. Güzel. En azından lanet kitabı geçti. O değil de zamanında şamanla ta şamanla ilk başlarda bir arkadaş yardım etmiştim. P M attı hatırladın mı beni diye. Bu arkadaşı ben artı yedi aslan plaka falan basmıştım herhalde Efsun'lu falan. Az çok hatırlıyorum. Kendisi de öyle söyledi zaten. Hatırladım zaten. Arkadaş doksan bir level olmuş. Full itemleri giymiş, döşemiş. Artı şöyle bir triton yapmış. <laughs> Bu arkadaşa buradan selam olsun. Tanıdı beni. Ben onu tanıyamadım çünkü biraz ara vermiştim. Vallahi helal olsun. Adam doksan bir level olmuş. Full set döşemiş kendini baksana. on dokuz emiş mi artık yirmi emiş mi kuşağına kadar her şeyi var.
Şimdi Hurşit de artı yedi artı e, şey zırh ve silahlar varmış. Bunu bir basalım dedi. Basalım bakalım. Orada bu arkadaş da yanımızda. <laughs> Lazmarli. Güzel vuruyoruz he bu arada. Arkadaşlar buradan selamlar. İlk zırhı vuruyorum o zaman. Sura zırhından başlıyorum. Bismillah diyelim. Bir tane en kötü çıksın ya. Maksat gönül eğlendirelim. Şu arkadaşa da artı vermiştim. Bir daha vereyim. Hatta bu arkadaş sıfırdan başlamış ya. Dur. Ben buna bir temizinden beş em vereceğim. Helalinden. İşi görürsün. Artı bas. Şimdi biraz da ses açalım. Sesi sen de duy Hurşit. Tamam. Rica ederim ne demek. Hadi bismillah. Vuruyorum. Bismillah. Abo yandı. <laughs> Aa on ateşliymiş lan bu sura zırhı. Bir de dokuz oluyormuş. Artı sekiz olmuyor ki dokuz olsun. Tıklayamadım. Yok lan. sekizi geçiremiyoruz. Hurşit bir şey diyeyim mi? Biz bugün battık galiba. Aa bir tane sekiz savaşçı çeliği.
Çelik
<clears throat> İki efsunlu şaman çeliği var. Bu kesin geçecek, izle. <laughs> Yandı. Bir tane daha sekiz oldu şaman çeliği. Bir tane daha sekiz oldu şaman çeliği. Bir tane daha sekiz oldu şaman çeliği. Sonradan güzel gitti he. Silahlar kaldı. O zaman silahları da bir sekiz deneyelim. Ondan sonra şey yapalım.
Hemen yandan
Hadi gidelim yan tarafa. Şimdi silaha geldik. Yay. Hadi bakalım. İnşallah yaydan da bir iki üç tane çıkarırız. Aa ilk yay sekiz oldu. Güzel. İkinci patladı. Üçüncü patladı. Bir tane daha çıksın ya. Abo bu da yandı. O zaman şöyle yapacağım. Tak tak tak. Tak tak. Tak. Yandı. Bir tane yay. Dört tane zırh var. Ne diyorsun? Hangisi? Zırha mı? Eşim dedi ki yay dedi.
Bir tane kaç tane? Dört tane mi vardı?
Dört zırh bir yay var.
Üçünü yakıyorsun abi. Bir tane yay, bir tane sonuncusu geçiyor.
O zaman zırh hangisinden başlayayım? Şaman mı savaşçı mı?
İki şaman.
Zaten üç şaman bir savaşçı var. <laughs> Başka seçenek yok.
Tam iki şaman bas.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Sonra yay yok. İki şaman bir savaşçı bas.
Ee, Sadece bir tane basabilir çünkü buz topu yok. üç tane buz topu kalmış. Buz topu yok mu üstünde falan?
O zaman alacağız bu topu.
Ayrık da onlar var mı? Daha yok mu? Kalmamış mı?
İşte yaya çok gitti. Evet şimdi Hurşit'in üstünde bir zırh daha kalmıştı. Onu da verdi. Onu unuttuk, unutmuştuk. O zaman onu bir şöyle vuralım. Patladı bu. Tamam, bunu patlatalım dedik. Patladı bu. Zırhçı da silah.
İki şaman zırhı daha patlat sonra savaşçı.
O zaman bu kesin geçer, iyi izle. Patlat dedin ya. Ben biliyorum ya. <laughs> Tekte bir tane şaman. Ben var ya, aklımda ne vardı biliyor musun? İlk savaşçı denemek vardı. Keşke deneyeydik. Bak geçti. Şimdi bunların hepsi yanacak. İyi izle.
O zaman iki şaman zırhı daha patlat. Sonra savaşçı.
Bunların hepsi yanacak Hurşit, iyi izle.
Dur abi.
Bunlar var ya mahvedecek seni, yok edecek.
Oo.
İki tane geçti sadece. <laughs> Bence iyi yine.
Her yeri deniyorum.
Son bir silah. La bu da geçse var ya çok güzel olur ya. Sembol istiyor lan buna.
Vay be.
He, dokuzda sembol istiyor. Dur şöyle yapak o zaman. Bu Laz Marley'de de varmış. O da getirecekmiş. İki tane zırh getirsin bakalım. Evet. Yarım kalan hikayeyi tamamlıyoruz. Hazır mısın Hurşit? Havasını yaktı. Biraz önce bassak geçmişti değil mi? Hissetmem lazım ya. O his şu an yok. Şu an yok yani. Hala yok. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Burada acayip bir hissizlik var. Sanarsın şey deniyoruz. Yılan hançeri artı on beş. Ama bu eski itemlerin her zaman artı dokuz denemesi daha heyecan verici. Hazır mısın? İzleyenlerin şu an efektlerden kulakları sağır oldu biraz. Hemen basalım yeter artık. Hadi o zaman. Bak his gelince vuruyorum tak diye geçiyor. İyi izle. Yok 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 yok. <laughs> <laughs> Bu kadarmış Hurşit bizden.
İyi uçak.
Yine iyi.
Durduk yere.
Yani Metin'den şey, taş attığında kolum yoruldu.
Yani.
Metin
Taş attık tam ben söyleyecektim.
<laughs> Metin'den düştü. Bastın geçti. Güzel. Evet şimdi Laz Marley'in de iki tane zırhı varmış. Umarım geçer ya. Valla geçmesini istiyorum. Özellikle şu savaşçı ve sura getirmiş. Umarım savaşçısı geçer. Pardon, biraz silahçıymış. Yanlış alarm. Yanlış şey. Şu tarafa geçelim. <clears throat> Bu arkadaşa da selam olsun. Oyundan yine konuştuğum bir arkadaş. Hemen deniyorum. İnşallah, inşallah geçer ya. Hadi bak, ilk istediğimi basıyorum bu sefer. Aga be. La bari bir tanesini dokuz şeyi deneyelim. <laughs> sekiz bile olmadı.
Sistemi yandı.
Aga be, sekiz bile olmadılar. <laughs> Tüh. Sağlık olsun. Şimdi işimizi az çok hallettik. Bir de şu atımızı artık skill'leme zamanı geldi. yirmi level yapalım. İşimize yolumuza bakalım. Son görev neydi ki ya? Ne veriyordu bize? Savaş kaptanı. Ha, doyuma gönderiyor bize. Keseriz. Şimdi at görevimizi hallettik. Ondan önce görev kitabı görevi vardı. Onu da hallettim. Tıklayalım. Süslü saç tokası. Artı bir de tecrübe vermiş. Hadi bakalım. Önemli olan at görevi. Umarım tek de geçersin be. Uğraştırma beni. Ay senin. Nerede? Tek de geçecek de biz göreceğiz. Gidelim bir daha yapalım. Şimdi at görevimizi hallettik. Hadi bakalım Seyis. Göster bakalım amcalara. Aha geçirdi. Aferin lan sana. Şimdi yirmi level at level atınız yirmi level olduğunda konuşamadım. Aslında binicilikleriniz açılıyor sizin, gördüğünüz gibi şu an açık. Ama binicilik okumamışım ben. O yüzden bir tane okurum şimdi, şu skill'i açarım. Bu çok önemli. Yani bu skill çok önemli gerçekten de. Özellikle Kızıl'da falan giderken ağaçlara takılırken çok iş yapıyor. Hatta hemen şuradan yirmi birinci görevi aa, başlatamıyorum. Niye? Evet tamam. Madalyon mu yok acaba üstümde? O ha aynen. O halletmem lazım. Aynen görevi tık, yanlış yere tıklıyormuşum ben ya. Atımı geliştirmek istiyorum diyorum. Kabul et dedim. Görevi başlattım. Şu an gidip üç yüz tane yarım saat içinde e, neydi o okçu? Bir şey okçu. Şeytan okçu falan keseceğiz kulede. Hemen keselim. Şimdi bu görev attan inince aynen iptal olmuyor. Çok güzel. Şu arkadaşa dur söyleyelim de E T P kasıyor herhalde. Selamünaleyküm. At görevi var da. Grup alsan.
Rica ederim. Vallahi sağ olsun, teşekkür ederim. E T P kasıyor herhalde, o yüzden bölmek istemedim. At dedi. Zaten büyülü silah içinden geçiyor şu an. Kaç tane kaldı bakalım. Oo, su gibi gidiyor. iki yüz doksan falan kaldı. Ben karışmayayım da arkadaşa. Hatıra artı düştü. Güzel. Evet, görevi hallettik. Sağ olsun arkadaş yardım etti. Şöyle seyise tıkladık. Yetenek sınavı sonuçları. Yarın bir emle gel, atını al git diyor bize kısacası. Biz at skillimizi zaten açtık. Gidelim bir tane binici kılavuzu okuyalım. Açılsın. Evet, şimdi kılavuzu gördüğünüz gibi okudum. Tekte de geçti. Şöyle bir vuralım. Oh be, sonunda at skill atabiliyoruz. Şöyle, oh çok güzel. Ne oldu? Takıldı bir. Heh. İki tane de kötü ruh vermişti bize Hurşit. İki tane de kutsama aldım. Bunları bir okuyalım o zaman. Bir tane geçse herhalde M, M altı olacak. Vurdum, vurdum. Aha geçti lan. Güzel. M altı oldu kutsama. Çok güzel. Diğeri, diğeri yandı. Olsun. ikide bir gayet güzel. Münzevisiz. Evet, bizim Hurşit yine gitmiş. Razdor'u tokatlamış gelmiş. Ee, karanlık kesmiş bir de toplamış. Üstünde bir on tane daha var. Hemen şunları bir açalım. Yer açılsın. Artı beş bir tane pençe. Grifon. İkinciden de nur topu gibi iki yüz tane pot. <laughs> Ver Hurşit. Hadi bakalım. Bir tane zümrüt küpe istiyoruz şuradan. Çok bir şey istemiyoruz. Alt üstü bir zümrüt küpe. Hop. Aa, mama çıktı al. beş M bu. dört M mi beş M mi öyle bir şey. Kardinal. Hop. Çakır kuşu artı dört. Hop. beş yüz K mı elli K mı ne çıktı? Artı beş pençe. Tecrübe. Artı beş çelik. Şunda zümrüt var, iyi izle. Aga be, pot çıktı. Bu zümrüt. Tecrübe. O zaman bu susuyorum. Bu da pot. Yemedi. Bu sefer yemedi. Hadi bakalım bismillah. Umarım şunlardan bir tane e, alev alırız inşallah. Ya da şu Rangar'dan, Ragnar'dan alırız bir tane. Vurdum. Saçma sapan bir şey. Bir tane daha vurdum. Bu. Bir daha vuruyorum. Alev taşı. Tek tek vura vura gidiyorum Hurşit. Vurdum. Saçma sapan bir, bir şey. Bu ne ya? Artı basmalar çıkıyor hep. Güçlü beden B K. Güzel. bir M. bir buçuk M. Ah. Güçlü bedenler güzel para ediyor. Kesim örneği para ediyor mu? Bilmiyorum.
Like'ın zırhı. Bilgeliğin kemeri. Abi bu ne? Çok kötü. Şu yaşlı karıya bir el atalım. Bize bir şeyler desin. Şanslısın falan desin. Senin şanslı ama falcı. Normal şans. Değilim işte. Normal şanslı değilim ya. Bugün çok vasat durumdayız. Yap bize bir şeyler. Oku üfle. Çöp. Kenet. Ninja takımı. Son altı sandık Hurşit. <laughs> Ne düşünüyorsun? Derik keten kemer. İkiye eder. Çöp. Abi bu ne? Ben bugün var ya çok vasatım ha. Her yerden tecrübe. Yani her yerden kötü durumdayız. Oyun mu gitti ya? Aha oyun gitti.
Geldi.
Heh, geri geldi. Gösterişli kemer. Çok kötü. Mükemmel bir atlayış. Direkt V S atmaya gidiyorum. İki çan. Sağlam ip. Önceden güzel paralar ediyorlardı. yirmi üç ort. Şu otuz üç ort olsaydı yine bir beş on M ederdi. Hatta ne daha fazla da ederdi. yüz K, seksen K. <laughs> Bu ne lan?
Oo.
Hurşit. Bir daha bana sandık falan getirmezsin sen herhalde.
Dört tanesinden bir alev almıştım. Ben böyle beklemiyordum ya.
O çok kötü ya. Ne alevi lan. Şu an var ya bir şey diyeyim mi? Bir adam akıllı çıkan şey herhalde şeydi. Karanlığın sandığından çıkan e, artı dört pet mamasıydı. Onun haricinde şu an Razador sandıklarının hepsi çöp. Ha, hepsi yerde bak şu an. Bize doğru bakıyorlar şu an. Aga be, çok kötü. Acayip kötü hem de.